Merhaba ve HardReset Info'ya hoş geldiniz. Bu eğitimde Samsung veya Google kullanarak Samsung S25 Ultra cihazınızda verilerinizi nasıl yedekleyeceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey, bunu yapabilmek için bu hesaplardan en az birine giriş yapmış olmanız gerektiğidir. Eğer Samsung yedeklemeyi kullanmak istiyorsanız Samsung hesabınıza giriş yapmış olmanız gerekir. Eğer Google yedeklemesini kullanmak istiyorsanız Google hesabınıza giriş yapmış olmanız gerekir. Ya da her ikisini de kullanmak istiyorsanız ikisine de giriş yapmalısınız. Şimdi verilerinizi gerçekten yedeklemek için ayarlara gitmemiz ve daha önce olduğumuz yere gitmemiz gerekiyor. Hesap ve yedekleme. Ve Samsung Cloud üzerinde verileri yedekle seçeneğine basabiliriz. Şimdi daha spesifik bilgi almak isterseniz, örneğin ana ekranı etkinleştirirsem, telefonum tam olarak neyi yedekleyecek? Her zaman buradaki 3 noktaya tıklayabiliriz. Daha fazla bilgi ve görebileceğiniz gibi ana ekranı etkinleştirirsek düzenimi, duvar kağıtlarımı ve Samsung DeX ayarlarımı yedekleyecek. Ayrıca telefonumun neleri yedekleyemeyeceğini de belirtir. Her ihtimale karşı buna dikkat etmeniz gerekir. Ama gördüğünüz gibi galeri seçeneği yok. Ve diyelim ki telefonumda bulunan bu Shrek resmini çok beğendim ve yedeklenmesini çok isterim. Bunu yapmak için ayarlara geri dönmemiz yeterli. Hesaplar ve yedeklemeyi bulana kadar biraz kaydırın. Bir kez daha. Ve şimdi verileri yedekleye tıklıyoruz ancak Samsung Cloud'da değil, Google Drive'da. Şimdi bize tam olarak neyi yedeklemek istediğimizi soracak. Örneğin sadece fotoğrafları ve videoları ya da her şeyi seçebiliriz. Ama unutmayın ki eğer her ikisini birden kullanıyorsanız bunların çoğu zaten Samsung tarafından yedeklenmiş olacaktır. Bu yüzden sadece Google'ımı çok havalı Shrek resmimi yedeklemek için kullanmak istediğimden sadece fotoğraflar ve videoları seçmek istiyorum. Sadece onaylaya tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafların kendilerini gerçekten yedeklemek için Google Fotoğraflar uygulamasını yüklemeniz yeterli. Yani eğer güncel değilse hızlıca yükleyebilir veya güncelleyebilirsiniz.
Ve eğer istemiyorsanız havalı Shrek fotoğrafınızı yedeklememeyi seçebilir ve sadece diğer cihaz verilerini yedekleyebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi yedekleme açık. Ayrıca tam olarak nelerin yedeklendiğini ve ne kadar alanımız kaldığını görmek için bunu yönetebiliriz. Ve gördüğünüz gibi hatta burada gerçekten çok fazla detay var. Yani örneğin şunu yapabiliriz. Belirli uygulamaları yedekleyebiliriz eğer varsa ya da aslında başka herhangi bir şeyi. Ayrıca bunu etkinleştirerek sadece Wi-Fi değil, mobil veri kullanarak da her zaman verilerimizi yedekleyebiliriz. Ama görebileceğiniz gibi ek ücretler uygulanabilir. Şimdi bu video için hepsi bu kadar. Eğer bu yedekleri kullanarak verilerinizi nasıl geri yükleyeceğinizi görmek istiyorsanız bu konudaki diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Şimdilik eğer bu eğitici videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı düşünebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.